Sevdim demeye varmıyor dilim. Eline silgi alıp hepsini sildin. Bir. Gülüşlerimi çaldın. Bana geri ver. Sen giderken ardına düştüler, onlar da silinip gittiler. Bir yanım ağlarken yokluğunla öbür yanım gülüyor onca aptallığıma. Bırak ben aptal kalayım, yine aptal olayım. Ama sen, sen gibi zırdeli olmayayım. Sevdim mi? Evet sevdim. Yankısı dağılıyorsa sesinin kalbimin uçsuz bucaksız yaylalarında hala. Evet sevdim. Hudutsuz bulutsuz bir sabah gibi dupduru. Temmuz güneşi gibi sımsıcak. Nisan yağmuru gibi ılık ılık usul usul ve berfin misali kar boran yorgun. Öksüz düşlerimle sevdim. Sevdim seni kalbimin dinleneği. Sevdim seni. Hak bu, pir bu. Nadına çime toro taribo. Sevdim seni. Ben Şahsenem Sarigül, şiirimi dinlediğiniz için teşekkür ederim.